Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Şu anda anlatmakta olduğum proje e, geçmiş yıllarda çıkmış olan Sunflower oyununun bir benzeri e, şeklinde. Fakat e, World of Fairy bunun üzerine birçok e, geliştirme koyarak daha farklı bir oyun açısı sunmuş bizlere. Videoda anlatacak olduğum şeyler herhangi bir yatırım tavsiyesi barındırmıyor arkadaşlar. Burada herkes kendi riskini kendisi alsın. E, kesinlikle bir yönlendirme yapmıyoruz. Sadece bu videoyu sizlere e, projenin nasıl e, oynandığı veya daha detaylı olarak e, bakmanız gereken yerleri de söylemek için çekilmiş bir videodu. E, öncelikle oyuna başlayabilmek için e, iki taraf var. Birincisi mint etmeniz gerekiyor. Mint'e tıkladığınız zaman e, birincisi whitelist e, tarafı var. Yani bu kısım buradan whitelist alarak e, mintleyebilirsiniz ya da burada gördüğünüz gibi on U S D T şeklinde bir e, seçenek açmışlar. Burada adayı aldıktan sonra oyuna başlayabilirsiniz. Oyun içerisine girdikten sonra da e, farklı şeyler göstereceğim sizlere. E, burada Polygon A üzerinde olduğunu söylemişler zaten. Birazdan bunun da üzerinden geçeceğiz. E, e, burada gördüğünüz gibi Plant System var, Livestock, N F T ve birçok kısım var burada. At yarışı kısmına kadar birçok şey koymuşlar arkadaşlar. E, marketleri var. E, marketleri de şu şekilde e, shop, sit, e, home şeklinde birçok yer var burada. Ayrıca da hayvan kısmı da var. Gördüğünüz gibi burada tavuklarınız, e, inekleriniz veya işte boğalarınız şeklinde ayrılmış birçok kısım mevcut burada. E, mineraller veya e, kazmak isterseniz burada da bir e, balta veya e, şey alarak buraya giriyorsunuz ve buradan e, gördüğünüz gibi odunları kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Balık tutmak için de yakında olacağı söylenmiş. Burası da yakında açılacak arkadaşlar. Ancak da Blind Box'ta e, yakında e, aktif olarak geleceği söyleniyor arkadaşlar. Altta da cook kısmı var. Burada pişirme yapıyorsunuz. Pişirme sonucunda da burada size bazı özellikler sunuyor arkadaşlar. E, Call Altar kısmında da burada gördüğünüz gibi yüzde seksenlik bir e, limitle işte size bazı özellikler sunuyor. E, bank kısmı da gördüğünüz gibi burada e, S N C kısmı var. Bunların da ne anlama geldiğini birazdan white paper'a baktığımızda detaylı olarak anlayacağız arkadaşlar. Burada da withdraw kısmı da coming soon diyor. Yani yakında geleceği söyleniyor. Burada da Lava e, Kevin e, o da yakında gelecekmiş. Gördüğünüz gibi burada da bir adet e, canavar var. Onda e, yakında geleceği söyleniyor. Aynı şekilde de e, bunu da şu anda düzenlenmede olduğunu görebilirsiniz. Aktif olarak oynanabilecek kısımlar şu an için e, burası. E, şu şurası. Şimdi öncelikle burada açabilmek için ekim yaptıktan sonra Scaler'dan e, buy veya işte sell işlemlerini yaparak bir üst seviyeye çıkabiliyorsunuz. Bunu topladıktan sonra ekiyorsunuz veya e, yenilerini almak isterseniz de Scaler'dan buy diyerek e, ama öncelikle ekim yaptığınız şeylere e, satmanız gerekiyor. Buradan yeni tohum almanız gerekiyor.
E, ikinci tohum ektikten sonra e, üste geçebilmek için bir tane bundan vermeniz gerekiyor mesela. Sonrasında ise iki tane karnabahar istiyor. E, bizim bunu yapabilmemiz için bundan almamız gerekiyor. İki tane buyladıktan sonra hata verdi gördüğünüz gibi. Muhtemelen tamam, şu an çekimini gerçekleştirdi. Bir tane buradan ekelim buraya. on beş dakika içerisinde buna bir tane bundan verdiğim takdirde buraya erişmiş oluyoruz arkadaşlar. Ee, daha sonra da burayı açmış ve bu şekilde devam ederek devam ediyorsunuz. Ve en sona kadar gidebiliyorsunuz. Fakat bu dediğim işlem biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Yani diğer oyunlardaki gibi herhangi bir e, para ödeyerek e, şey yapmıyorsunuz. E, bir üst seviyeye çıkmıyorsunuz tarlada. E, bu da farklı bir e, seçenek sunmuşlar bize burada. Yani fazladan bir yatırıma ihtiyaç duymuyorlar. Bu da gayet hoş bir özellik. Gördüğünüz gibi on beş dakika sonra bunları aldıktan sonra iki tane buna verdiğim takdirde bir üst seviyeye çıkmış oluyorum. Bu da gayet iyi arkadaşlar. Devam edecek olursak e, burada da bunları zaten sizler anlatmıştım. E, W O F'un e, mintlenmiş kısmını buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde F L T'nin dolaşım arzını da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Üretim arttıkça çıktı kademe olarak yarı yarıya azalıyormuş arkadaşlar. E, bunu daha önceki oynadığımız oyunda başaramamıştı ama umarım başarıp e, daha uzun vadeli bir proje elde edebilirler arkadaşlar. E, bunların her birinin nasıl bir döngü halinde çalıştığını burada detaylı olarak anlatmışlar arkadaşlar. Bunu detaylı olarak inceleyerek oyunun altyapısını daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi e, Web üç ve Metaverse'in, yani Metaverse'in ne, yani hangi eksen etrafında döndüğünü burada detaylı olarak anlatmışlar. Birlikte yaratma felsefesinde buradan detaylı olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, hayır, oyunuzu telefonunuza indirmenize gerek yok. Direkt e, browser üzerinden girebiliyorsunuz arkadaşlar. E, Discord, Twitter, OpenSea ve Telegram adreslerine de buradan erişebilirsiniz. Aynı zamanda oyun içerisinde bir market kısmı var gördüğünüz gibi. Ve bu e, market kısmındaki şeylerin de fiyatlarına buradan detaylı olarak bakabilirsiniz. E, bu hesabınızı bağladıktan sonra direkt olarak burada gözüken e, şu kısımda gözüken şeyi buradan satış yaparak e, elde ediyorsunuz veya buy yaparak daha fazlasını kazanmak istediğiniz zaman e, durum bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. E, bunların fiyatları da burada yazıyor gördüğünüz gibi. E, en sona geldiğinizde muhtemelen burada bunu isteyecek. E, ama ona göre de bir kazanç oranı açılacağını düşünüyorum ben. E, devam edecek olursak e, pazara baktık. Kullanıcıya veya davet etme sisteminde buradan nasıl olduğuna bakalım. E, elli W O F yatırım ve davetli uzman olun, davet edilen yeni adres başlangıç ödeme yüzde yirmisi ve çekilen vergi tutarının yüzde on beşini alıyorsunuz arkadaşlar. Durum bu şekilde ilerliyor. Hesaptaki e, e, U S D T ve e, diğer hesabınızdaki şeyleri de buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda white paper'ları detaylı olarak bakmak isterseniz burada da birçok bilgiye yer vermişler.
E, oyun tanıtımına kadar her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Dikim endüstrisine de detaylı olarak bakmak istediğiniz şeyler olursa zaten burada sizlere her şeyi kısaca özetlediğimi düşünüyorum. E, bunlar geldiği zaman detaylı olarak e, tekrar bakabilirsiniz. Bazı şeyler coming soon e, diyor, yani yakında açılacağı söyleniyor. E, bunlar açıldığı zaman da e, oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. E, burada gördüğünüz gibi on tane mesela bunlar işte bunu on tane alabilmemiz için daha yeni tıkladığımız e, yerden e, satın almamız gerekiyor ve alındıktan sonra ancak gördüğünüz gibi bir e, U S D ödeyerek e, bu kısma geliyorsunuz ve burada altmış altı tane de bundan ve üç tane de bundan istiyor ve sonra hayvancılığınız açılıyor ve buradan hayvancılığa devam edebiliyorsunuz. Oyunu gayet güzel e, yapmışlar. Toplama endüstrisinde de şu an başlangıç olarak yapacağımız şeyleri e, burada zaten önemli olan kısım şu an için burası. Ve aynı zamanda da e, dikim kısmı. Dikim kısmı da çok önemli. Buralara da bakabilirsiniz. Şu an için buralarda herhangi bir anlatmak gereken bir şey yok. Buraların daha sonra açacağını sizlere söyledim. E, bunların da nasıl e, ilerleyeceğini veya e, nasıl bir seçenek sunacaklarını kendileri zaten burada detaylı olarak belirtirler. O yüzden buralara pek girmeye gerek yok arkadaşlar. Burada Web üç hakkında ve bilmediğiniz şeylerse veya ilk defa görüyorsanız e, bakabilirsiniz. Aynı zamanda buradan da e, F L T adresi ve W O F adresini alarak da tokenin sözleşmelerini inceleyebilirsiniz. Oyun içerisinde iki tane e, tokenimiz var. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Ve Wolf'u ve, e, ve F L T'yi nasıl kazanıldığına da bunlara detaylı olarak bakmanızı e, öneriyorum. Şimdilik bu kadar anlatacağım şeyler. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Anlamadığınız kısımlar olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, hepinize bol şans. E, tekrar etmem gerekirse de bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler.